İbrahim Oskaloğlu'nun gazeteci bir paylaşımı olmuş, onu görelim. Ee, gerçekten ben de çünkü sayının artmasından endişe ediyorum. Bu çete lideri e, Fırat Sarı'nın ifadesi. P K K üyeliğinden beş yıl civarı cezaevinde yattım. Okuluma döndüm sonra ve mezun oldum demiş. E, Medisent sağlık hizmetlerini sekiz yıl önce kurdum. yüzde yüz hisse sahibiyim. Geçimimi doktorluk yaparak kazanıyorum. Yeni doğan yoğun bakımında yetersiz sayıda hemşire çalıştırılması, bakımsızlıktan bebeklerin eks olması, dış nöbetçi hemşire görevlendirilmesi, hastanenin başka biriminde çalışırken yoğun bakımda görev alınıyor gibi liste düzenlenmesi olaylarının hiçbiri doğru değildir. Normalde yoğun bakımda dört bebeğe bir hemşire bakmalıdır. Tam zamanlı olarak bir doktor çalışmalıdır. Tam zamanlı doktor da benim. Şirketime gönderdiğim paralar daha önce de açıkladığım gibi danışmanlık verdiğim hastanede çalışanlara gönderilen motivasyon amaçlı paralardır demiş. Bebek öldürmenin motivasyonu. Gerçekten sözün bittiği yer.
Ne kadar pervasızca değil mi? Ne kadar, o kadar eminler ki ceza dahi almayacaklarından, sürecin beş yıl sonra hiçbir şey olmamış gibi unutul-, unutulacağından ve görevlerine tekrar geri döneceklerinden o kadar eminler ki bu şekilde ifade verebiliyorlar.
İnanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz bir şey. Ee, Ayça Hanım, ben size şunu da sorayım. Bence bu saatten sonra Türkiye'de hiçbir doktor, hiçbir sağlık çalışanı da güvende değildir. Ne ta- onlara ne tavsiye edersiniz?
Çok uzunca süredir zaten sağlıkta şiddete ilişkin doktorlar eylem halindeler. Burada evet gerçekleşen ve faillerinin doktor olduğu bir dosya ortaya çıktı diye tabii ki de tüm doktorları böyle bir eylemden sorumlu tutmak çok doğru değil. Ee, nasıl ki bir avukat suç işlediğinde tüm avukatları zan altında bırakmıyorsak, bir doktor suç işlediğinde de diğer doktorları zan altında bırakmamamız gerekir. Şimdi sağlıkta şiddetin geldiği nokta çok uzunca bir süredir kaygı verici bir boyutta. O nedenle tabii ki de devlet birimlerinin bünyesinde çalıştırdığı doktorların güvenliğinden mesul olduğunu tekrar hatırlatmakta fayda var. Bu demek değildir ki hasta yakınları doktorlara, hemşirelere, sağlık sistemindeki aksaklıklara kaba kuvvetle ya da şiddet uygulayarak çözüm bulabilirler. Bunun suç olduğunu tekrar tekrar hatırlatmak isterim. Ama bununla beraber ilgili başhekimlere, hastane sahiplerine, çalış, bünyelerinde çalışan doktorları ve hemşireleri de kontrol sorumluluğunun var olduğunu ifade etmekte fayda var.
Hı hı.
Yani bu demek değildir ki bir doktor böyle bir suç işledi, diğer doktorlara şiddet uygulayarak ya da yaptıkları her müdahaleyi e, şüpheli hale getirmek çok doğru bir yaklaşım biçimi değil. E, o nedenle Sağlık personellerinin de güvenli olmayan ortamlarda çalıştıklarını kabul edip Sağlık Bakanlığı'nın gerekli denetim sorumluluğunu ve oradaki çalışanların güvenlik sorumluluğunu da altında olduğunu, bu yükümlülükte olduklarını da hatırlatmakta fayda var. Ama sağlıkta şiddet dediğim gibi çok büyük bir problem son yıllardır. O nedenle hasta yakınlarının, hastalarının da e, takiplerini yapmaları, başka varsa başka bir doktordan destek almalarını, memnun kalmadıkları yerde veya şüpheli bir durum gördükleri durumda. Çünkü evet, daha fazla yoğun bakımda kalması gereken bebekler de olabilir. Şimdi tabii biz bu tarz şeyler yaşandığında bu tarz şeyler yaşandığında anne babalarda kaygıyla çocuklarını imza atarak yoğun bakımlardan çıkartma gibi refleksler de ortaya çıkabilir.
Tabii ki olabilir, tabii ki.
Bu da çok doğru bir yaklaşım biçimi değil. E, o nedenle tabii ki de doktorumuza güveneceğiz. Ama her şeyi kontrol edeceğiz, takip edeceğiz. Olması gereken bu. E, doktorumuzla diyalog halinde olacağız. Hemşirelerle diyalog halinde olacağız. Kendi evlatlarımıza verilen ilaçları lütfen kayıt altına alın. Bu vatandaş olarak bizim hakkımız. Hastalarımıza verilen ilaçları kayıt altına almak, uygulanan tedaviyi kontrol etmek, bununla ilişkin bilgi almak. Hem hastane bize bu bilgiyi vermek zorunda, doktorlar bize bu bilgiyi vermek zorunda. Hem de aynı şekilde hastalarımıza uygulanan tedaviyi, ilaçları kontrol etmek de yine bizim yükümlülüğümüz anne babalar olarak. O nedenle takipte bulunmakta fayda var.
Peki Ayça Hanım, size şunu soracağım. Şimdi görünen o ki bu, ııı, suçun çok işbirlikçisi var. Ambulans şoföründen yoğun bakım hemşiresine, e, bu hastanelerde bu, e, işin döndüğüne tanıklık edenler de bu suçun ortağı sayılır mı? Yani ambulans şoförü mesela karışmamış, taşımamış ama bilgisi var. Ee, biz bizim ceza sistemimiz, bunu biz Narin'de de konuştuk ya çünkü yani bütün bir köy aslında ne olduğunu biliyor ama kimse konuşmuyor. Şimdi bana sorarsanız aslında bu da suça e, iştirak olmalı ya da en azından e, suçun ve suçlunun ortaya çıkarılmasına engel kabul edilmeli ve cezalandırılmalı. E, ben buradan şuna varmak istiyorum. Hani birileri aman belki bana ucu dokunur korkusuyla itirafçı olur ve buzdağının görünmeyen kısmını da sizce öğrenebilir miyiz?
Şöyle, sağlık personeli Türk Ceza Kanunu iki yüz yetmiş dokuzuncu maddeydi diye hatırlıyorum, çok emin olmamakla beraber sağlık personellerinin görevlerini ifa ettikleri sırada karşılaştıkları bir suçu bildirim yükümlülüğünü düzenler. Türk Ceza Kanunu'ndaki ilgili madde. Bu bildirim yükümlülüğü başhekimlerine bildirim ya da hastane sahibine bildirim değildir. Kolluk güçlerine ve savcılık makamlarına bildirim yükümlülükleri olduğunu hatırlatmak isterim. Eğer ki bu süreçte herhangi bir suça şahit olan, olduğunu düşündüğü, bilgi sahibi olan kim varsa şu aşamada bu bildirim yükümlülüklerini yerine getirirlerse en azından cezai sorumlulukları açısından Kendileri açısından en azından hukuki olarak sürecin içerisinde fail olarak yer almaz, tanık olarak yer alırlar.
Hı hı.
O nedenle eğer ki bu süreçle alakalı bir bilgileri varsa ilgili sağlık personellerinin derhal, çünkü dosyanın zaten savcısı belli, dava dosyası şu anda yani soruşturma dosyası belli. Eğer ki bir bilgi sahibi ise sağlık personelleri daha sonrasında bilgi sahibi oldukları yazışmalardan, teknik takipten ortaya çıkarsa dosyaya fail olarak eklenme ihtimalleri çok yüksek. O nedenle bilgi sahibi oldukları noktada gidip tanık olarak ifade vermeleri kendi hukuki süreçlerinin sağlıklı ilerlemesi açısından da oldukça önemli.
Çok önemli. Kesinlikle çok çok önemli. Belki bu sayede biraz daha bu suç şebekesinin neler yaptığını öğrenebiliriz. Ben buradan bir çağrıda da bulunmak istiyorum, e, Ayça Hanım. Bizi e, izleyen, yayın bittikten sonra belki e, videoyu, sohbetimizi izleyecek olanlar arasında bu çetenin mağduru, kurbanı e, olduğunu düşünen, evladını kaybetmiş veya kaybetmenin uçurumuna gelmiş aileler varsa bir tek e, belge göstermeleri karşılığında e, sosyal medya kanallarımın tamamını kendilerine tahsis edeceğimi açık açık söylemek isterim. E, ne gücüm varsa naçizane e, onların e, seslerine duyurmasına yardımcı olarak, olmak için kullanacağıma söz veriyorum. Yeter ki bir aile e, bir işaret fişeği yaksın ve devamı da gelsin. Zaten anladığım kadarıyla bir annenin CİMER'e yazması, bir başka annenin e, şikayette bulunması ve benzeri, yani böyle halka halka aslında bebek adımlarıyla, yani gerçekten bebek adımlarıyla e, bu süreç başlamış.
Bu arada e, bu toplumda onurlu savcılar var, onurlu hakimler var.
Kesinlikle.
Onların varlığı gerçekten çok kıymetli. Çünkü adalet sistemini ayakta tutacak olan onlar. Umuyorum ki bu veya bunun benzeri çocuklarla ilgili, çocukların ne kadar kıymetli olduğunu artık anlata anlata bitiremiyoruz. Çünkü bu toplumun yapı taşlarından biri çocuklar. Yarın öbür gün bizim evlatlarımızla yan yana olacaklar. Bu çocuklar ne kadar sağlıklı doğarsa, büyürse, eğitim sistemi ne kadar sağlıklı olursa, hukuk sistemi, adalet ne kadar düzgün ilerlerse bu toplum ancak o şekilde toparlanabilir hale gelecek. Bunu inatla ve inatla inatla ifade etmek istiyorum. Ayrıca devlet kurumları, çocukla temas kuran herkesin hukuki sorumluluğu olduğunu ifade etmek isterim. Gördüklerinize lütfen gözlerinizi kapatmayın, duyduklarınıza lütfen kulaklarınızı kapatmayın. Hem hukuki sorumluluğunuz hem vicdani sorumluluğunuz var. Çok rica ediyorum.
Evet.
Artık anlata anlata dilimizde tüy bitti. Çocuklarla ilgili her şeyi, şüphesini bile lütfen ihbar edin. Mutlaka bir sonuç ortaya çıkmış olmasına gerek yok. Şüphesini bile lütfen lütfen ihbar edin. İstanbul'da bu şekilde takip ettiğimiz bir dava dosyasında apartman görevlisi her gün dayak yediğini, şiddet uygulandığını gördüğü çocukla alakalı ihbarda bulunmadı ve o çocuk öldü. Şu anda kendisi de yargılanıyor o dosyanın içerisinde. Bırakın sadece hukuki sorumluluğunu, vicdani yapmazsınız. Çok rica ediyorum lütfen. Bunu bir avukat olarak rica ediyorum, bir kadın olarak rica ediyorum, bir vatandaş olarak rica ediyorum.
Evet.
Şüphelerinizi dahi ihbar edin.
Çok doğru.